Sahnede Hayat.
Nermal hala western filmini yönetiyor ve şu sıralar işler tehlikeli olmaya başladı. Bayan Arlene posta arabasında mahsur kaldı. Posta arabası kötülerin kötüsü Dr. Whipple için çalışan adamlar tarafından sabote edildi. Kahramanlarımız oradan nasıl mı sağ çıkacak? Ben nereden bileyim? Ben sadece anlatıcıyım.
Birkaç kez Garfield şova çıktığını biliyorum ama burada bir western çekiyoruz. Ve içinde miskin halkına yer yok. Durun! Bu filme bir şey lazım. Belki de o miskin halkıdır. İşe yarayabilir. Tamam, size bir yer bulacağım. Ve sizi de filme sokacağım.
Ya ben.
Evet, sen. Garfield, büyük posta arabası kaçış sahnesine hazırlan.
Ben de seninle onu konuşmak istiyordum zaten. Ben bu filmin yıldızıyım. Neden numaraları kendim yapıyorum ki?
Çünkü gerçekçilik istiyoruz canım. Çünkü hakiki olmasını istiyoruz. Ve ninjalara o kadar para saydım ki dublör kedi tutamıyorum, tamam?
Hayatımı böyle tehlikeye atmam yerine bilgisayarla yapmamıza ne dersin?
Onun ne kadar sahte göründüğünü biliyor musun acaba?
Evet, haklısın. Tamam.
Pekala, sette sessizlik. Size de söyledim ninjalar.
Tamam, unutma. Kontrolden çıkmış bir posta arabası tarafından ezilmek üzeresin.
Normal. Bu sahnede motivasyonum ne benim?
Motivasyonun kontrolden çıkmış bir posta arabası tarafından ezilmemek.
Anladım.
Mükemmel. Pekala, motor!
Çabuk ol Odie. Kestirmeden giderek önüne geçeceğiz. Elbette bir kestirme var. Bu bir western filmi değil mi? Her yerin bir kestirmesi vardır. Neyse ki yanımda hep kestirmelerin haritasını taşırım. Bu tram bulvarından dönmemiz gerek. Birilerine nerede olduğunu soralım. Affedersiniz. Bu tram bulvarı nerede biliyor musunuz? Çok sağ ol.
Merhaba Arlene. Dolaşmaya mı çıktın? Eğlenceli olmalı.
Garfield, kurtar beni!
Hey çocuklar, bakın.
Posta arabasını görüyor musun? Tamam Odi. Bu filmin kahramanı benim. O halde çok ama çok aptalca bir şey yapmalıyım, değil mi? Ve bu da o işte.
Bunu ben yazdım.
İşte başlıyorum. <laughs> Evet. Tamam. Şimdi ne yapacağım?
Ben mesela atları çözmeyi denemeye ne dersin?
Bunu ben de düşünürdüm. Er geç. Pekala, atları çözüyorum. Evet. Evet, tamam, şimdi olacak.
Posta arabasına ne olacak dersiniz?
Sadece ben çekmediğim için mutluyum.
Garfield, bu arabayı nasıl durduracağız?
Sorun değil Bayan Arlene. Atlar çözüldüğüne göre herhalde bir ara kendiliğinden duracaktır diye düşünüyorum. Tabii yolun çok dik bir yokuşuna gelirsek başka.
Kahramanlarımızın başı gerçekten belada. İkisi de kaldı gittikçe hızlanan bir arabada. Ne yaparlarsa yapsınlar hala gidiyor. Posta arabası tamamen kontrolden çıkıyor. Kurtulma ihtimalleri neredeyse hiç yok. Çünkü arabayı sürecek hiç kimse yok. Sonunda bir çukura düşecekleri belli oluyor. Posta arabası tamamen kontrolden çıkıyor. Döndükleri her yerde bir yıkım bekliyor. Bu da hepimize iyi bir ders veriyor. Uzun bir hayat sürmek asıl amaçsa kontrol dışına çıkmış bir arabada durma.
Aman ne güzel, sonumuz geldi ve bir fare bu konuda şarkı söylüyor.
Garfield, şu tarafa bak. Tabelada ne yazıyor? Ay!
Ne yazık ki köprü yıkıldı yazıyordu.
Au!
Arlene, diğer kadının benim için hiçbir şey ifade etmediğini bilmeni istiyorum. Gerçi bana makarna yapacağını söylemişti ama.
Bu şekilde bitmemesi gerekiyordu. Yani sanırım. Senaryom nerede? Bıyıklılar çetesi, Vito'nun yeri, ninjalar. Aha işte burada. Posta arabasının vadiye düşüp milyonlarca parçaya ayrıldığını görüyoruz.
Olamaz.
Kamera uçurumun kenarındaki ağaca yaklaşır. Tam zamanında dala tutunmuş Garfield ve Arnie'nin asılı olduklarını görürüz.
Teşekkür ederim Garfield.
Sizin için her şeyi yaparım Bayan Arlene.
Sağlıklı yemek de yer misin? Sağlıklı yemek de yer misin dedim.
Bir daha düşünüyorum.
Oh.
<laughs>
Özür dileriz doktor.
Şerif yardımcısından kurtulmaya çalıştık.
Ama birileri saçmaladı.
Önemli değil. Posta arabası olayını bahane ederek şerifi kovdurabilirim. Sadece beni izleyin.
Ben de seni gördüğüme sevindim oğlum. Biz yokken kasabada bir şey oldu mu?
Ne söyledi?
Kasaba meydanında bir tür protesto varmış.
O yüzden bu kasabanın iyi vatandaşlarına şunu söylüyorum. Kontrolden çıkmış posta arabası vatandaşlarımızı tehdit ettiğinde Şerif John Arbuckle yardımımıza geldi mi söyleyin. Hayır. Peki ünlü bıyıklılar çetesini yakalamayı başardı mı Şerif? Bol bol da vakti vardı. Uzun zamandır da şeriflik yapıyor. Öğleden önce başladı.
Bıyıklılar çetesi kasabamız için bir tehdittir.
Şerif John onları yakalayamıyorsa yeni bir şerife ihtiyacımız var.
Bu arada yardımcılarından da kurtulmalıyız.
Millet, işte yeni olduğumu biliyorum ama...
Bıyıklılar çetesini yakalayabildin mi?
Hayır ama bitirmeme izin verin.
Posta arabasını durdurabildin mi?
Hayır, ben değil ama yardımcım...
Çikolata fiyatlarının artması konusunda bir şey yaptın mı peki?
Ne?
Haklı. Çikolata fiyatları gittikçe yükseliyor.
Şapka fiyatları da yükseliyor.
Pizza restoranım bir kavgada mahvoldu.
Yeni şerif ben olabilir miyim?
Ha, bitirmeme izin verin. İşimde yeniyim biliyorum ama elimden geleni yapıyorum.
Lütfen.
Odi, sanırım bizim yardımcılık işi sona erdi canım.
Bunu yaptığım için üzgünüm Arbuckle. Ama kasabalılar öyle istiyor.
Ha, anlıyorum efendim. İşte rozetim, Garfield'ın rozeti ve Odie'nin rozeti. Sakıncası yoksa bir süre yalnız kalmak istiyorum.
Al rozetini Şerif Clyde.
Ne?
Bu da seninki yardımcı Zik. Ve seninki yardımcı Luke. Şerif ofisini size teslim ediyorum.
Aa, affedersin başkan ama yapman gereken bir şey daha yok muydu? Bir kasanın içindekilerle ilgili mesela.
Bu çok üzücü. Siz buna üzücü mü diyorsunuz? Bir de John'un şarkısını dinleyin isterseniz.
Dışarıda bozkırda uyumak, western şarkıları söyleyerek avunmak. Hayat gayet güzel burada. Ama bir pişmanlığım var hala. Hep göğsümde bir yıldız istemiştim. Batının kanununu uygulamak istemiştim. Kovboy hayatı hep hayalimdi. Atımla olurduk müthiş bir ikili. Kovboy hayatı hep hayalimdi. Harika olmalı kötülere vermek dersini. Kovboy hayatı hep hayalimdi.
Yani şifresi 25 13 25 öyle mi?
Doğru. Bunu unutmayın ve sakın haritayı kimseye vermeyin, olur mu?
Glitter Gulch'ın haritasını kimseye vermeyiz zaten. Değil mi çocuklar?
Hayır, hayır, asla, kesinlikle hayır.
Pekala. İyi geceler çocuklar.
İyi geceler Sayın Başkan.
Sayın Başkan.
Hay, işte aldık. Altın şehrin haritasını aldık.
Altın şehrin haritasını ben aldım. Sabah erkenden yola çıkıyoruz ve hava karardığında dünyanın en zengin adamı olacağım. <laughs>
Ve kestik. Harikaydınız çocuklar. Öğle yemeği molası.
Yemek mi? Ay, bugünkü ilk güzel fikrin.
Bir şeyler alacak mısın?
Şimdi değil. Bir fikrim var. Harika bir fikir. Öyle harika bir fikir ki 67 sayfa önce neden aklıma gelmediğini bilmiyorum. Bu filme ne gerektiğini söyleyeyim. Her filme gereken şey ve bu şeyin filmi gelmiş geçmiş en iyi film yapacağına eminim.
Sahi mi? Neymiş o?
Gereken şey benim.
Devam edecek.